Hepin videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte park duvarını kesmek istedik. Ve e, bu defa hızlı mat modunda e, eğlence moduna kestim. Hızlı mat e, oynayacağız. E, çok danışmadan ben e, mata kesmeyi istiyorum. Asla abi gördüğünüz gibi e, bir tane adını bilmediğim gibi ben çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Bu arada dostlar e, necesi Kulak mu bilmiyorum. Ee, sizde küle var mı? Onu da sordum bu arada. Adam geldi. Evet, adam gelmez olmaz. Ben de öyle sanırım. Niye çok niye daha? <laughs> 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 şu bilmez ama şu ne dedi? Ben ben şu Sen uğulsan ya. Yani. Ay oyun sen uğulsan. Sen adamın gibi sen oyun. Sen adam demeyenin Adamlığa bastım. <laughs> ne diyeyim de. Zaaat öldün kazanan öldün. <laughs> Ölmek bakayım seni akme. Dostlar gördüğünüz gibi çok güzel bir başlangıçtan bir kil aldım. Çok güzel vermezdi yani. Ve bari yine gidey. Gidak gidak gidak. Ee, bakalım göre ne var. Neyse Adam mı var? Adam mı o? Ben, ben bunu mu bu? adam değilmiş. adam değilmiş. Dostlar ben de bu kutuyu yedireyim adamların yanına. Ya dostlar gördüğünüz gibi geldim sattım buralara. Yani buradan ses gelmişti. Yani ben ses bilmediğime göre herhalde gelir. Ee aktarım yorum, buralardan falan gəlir. Watch out. Okay. Aha. Atma, spretma, spretma.

kadar Abi. Bir indi gören ne yiyor e, <laughs> okay, okay, okay. bu kadarımız? Şu arkalamaz ama biz şu biz arkalıya bir deli. okay Abi mano. Oi, mano. Olha aí, galera. Que mel. Isso Allah be, Şurası. gel gelin buraya, bak.

İnşallah inşallah bu dağda adam yoktur. Ee, özbekistanlılar yani. Ya bu su belemez inşallah bu su yani. Var çok güzel siz özünüzü yapın. Yani ya oyunu oynuyorsunuz bilirsiniz ben hani adamım. Ama neyini yedir? Hacı Uy, dedəm, vay. Ay bu geridə çağı özünə göstərdi. <laughs> bu niyə göstərdi, hə? Yeah. Utduq dostlar. Bəli. Gördünüzmü? Dostlar, video bu qədərdi. İzlədiyiniz üçün hamınıza ayrı-ayrı təşəkkürlər edirəm. Like atmağı, abunə olmağı, görünüm atmağı, yorum yeri varsa, eləməyə unutmayın.